Evet, Karaköy serimize kaldığımız yerden devam edelim. 54 level olduk. Şimdi Karaköy zırhımızı kuşanalım. Biliyorsunuz ki kılıç kuşananındır. Bize de zırh kuşanan olacak. Evet, artık böyle bir tipiz. Yemin ederim evlat olsak sevilmeyiz bence. Ama yani şu zırhımız artık bizim için endgame zırhı yani. Bu sunucuda savaş çıkmadığı sürece cilveli üretmeye lüzum yok diyebiliriz sanırım. Haksız mıyım Emirhan'ım? Senin tarihe akmaya başladı bu aralar jeton.
Ha, yok.
Evet. 50 tane jetonu topladık. Kara kadınla konuşuyoruz. Dönebildiğine sevindim Azman. Galata Rats Club. Kara kadınla tekrar konuş. Önce şu jeton görevini teslim edelim. Galata Rats Club hatırlarsanız şeyde sorduğu görev. Tünelin sonundaki jetonu da bitiriyoruz. Jetonlar. Sana o kadar güveniyordum ki onları henüz elime geçmeden sattım. Bu da komisyonun, gene uğra ortak. Bize bir gümüş taşlı eldiven verdi. Cırt ama koyalım çantamıza, envanterimize. Şimdi kara kadınla tekrar konuşalım. Şimdi bir kibrit kutusu görevi var. Bu Galata Rats Club. Bunu alacağım ama şu anda okumayacağım. Yarı iletken kablodan devam edeceğim. Kadına 50 adet yarı iletken kablo getirin diyor. Şimdi bu yarı iletken kablo için tırtılların oraya gidelim. Tırtıllar zaten şeydeydi. Şu görevi okuyayım hemen. Kadına 50 adet yarı iletken kablo getir. İş istiyor musun? Bak, bir müşterim için yarı iletken kabloya ihtiyacım var. İşte buna gösteriyor. Kadın elindeki numuneyi gösteriyor. Şu aşağıdaki sefil tırtılların orada bol bol bulunuyor. Müşterim bundan 50 tane istiyor. 50 çok sihirli bir rakamdır. Kadın gülümsedi. Sana iyi ödeme yaparım. İşi genişletelim artık. Ne dersin? 50 tane yarı iletken kablo toplayacağız kadına. Şimdi şu grubu bir tekrar toparlayalım.
Şöyle önce teknenin oraya gidelim. Kesmek için teknenin oraya daha rahat. Yani bunlara ne vuruyor çok bilmiyorum açıkçası. Ama bunlara elekle abanacağız artık. Elek buz. Evet, şu tırtıllara başladık. Şu kayığın orada kesmeyi düşünüyorum ben. Şu aşağı kayığın oraya inelim. Çok coşmaya da gerek yok. Buradaki tırtılları buglamışlar mı? Yok, kesiyorlar herhalde. Neyse biz şurada takılalım o zaman. 3 tane 3 tane keseriz. Yani demek ki kesiyorlarsa yapacak bir şey yok çünkü. Ama yarı iletken kablo seri, seri çıkıyor. Evet arkadaşlar, yarı iletken kabloyu da tamamlamış bulunuyoruz. Geldim, kara kadınla konuşuyorum. Keseyi doldurma, tıkla bitir. Ala al bakalım, anında ödeme. Ayrıca seni şu zengin müşteriye önereceğim. Bu kıyamı da unutma. Başka işler de gelecek. Burada Mazhar Yalıtkan ceketi veriyor zaten. Tekrar konuşalım. Ama burada bir şey yok. Kibrit kutusuna geçtik. Şimdi kibrit kutusu görevini okuyarak gidelim Galata Rats Club'a. Galata Rats Club görevlisiyle konuşun. Galata klanı şu anda bütün dış dünyada dönen parayı yönetir. Galata Rats Club ise bunların ağababalarıdır. Ucube domuz bunlara dahilken ve açık açık deklare ederken bazı üyeler kendilerini gizli tutmayı tercih ederler. Yerleşkeleri eski banka binasındadır. Ancak aralarına katılmak için bile eşek yüküyle paranın ve temiz bir sicilin olması gerekir. Sen de ikisinin de olduğunu sanmıyorum. İşte eşek yüküyle para muhabbetine bakacağız biraz sonra. Şimdi görevliye gidelim. Görevliyle bir konuşalım hemen.
Geldim görevliye, kapıcıyla konuşuyorum. Kulübün önünde smoking giymiş ve muazzam taranmış tüyleri ile ilginç bir fare adam bulunuyordu. Kapıya yaklaştığınızda nazikçe seni engelledi. Efendim, sadece üyelerimiz girebilir. İpucu Galata Rats Club görevleri 51. seviyede başlıyor. Tekrar konuşalım. Galata Rats Club. Sis ile konuş. Sis'e giderken bu görevi okuyalım hemen. Efendim, içeri yalnızca kulüp üyelerimiz girebilir. Biz de üyelik koşullarını soruyoruz. Hay hay efendim. Üyelik için 50 meteor altını bağışlamanız ve Galata klanından onay almanız gerekiyor. Meteor altının ne olduğunu sorduk. Efendim, meteor altını teşkilatın madalyalarında bir miktar bulunan çok nadir elde edilen bir türdür. Galata klanından onay alabileceğimizi sorduğumuzda ise bunu maalesef bilmiyorum efendim. Bu tarz konularla ilgili başkanımız Sis'e danışabilirsiniz. Siz Karaköy Palas'taki Galata Belediye binasında buluşun. Karaköy Palas burası. Burada da Galata Belediye binası var. Şimdi buraya gidiyoruz ve burada <laughs> belediye başkanı Sis'le konuşuyoruz. Galata Belediyesi. Karaköy Palas'ın lobisinde etrafınıza baktınız. Burası lobi zaten. Sis ile tekrar konuşun. Karaköy Palas. 20 adet dev tırtılı öldür diyor. Yine dev tırtıllara devam edeceğiz. Karaköy Palas'ta Sis'i sorduğunda güvenliği işaret ettiği tarafta çok seçkin giyimli bir fare adamla göz göze geldin. Adamın başını sallaması üzerine içeri bırakıldın. Beni aradığını dillendirmişsin. Sen şu teşkilattan kovulan nefersin değil mi? Sana nasıl yardımcı olabilirim? Size durumu açıkladınız. Ve Galata klanı onayı istediğimizi söylemişiz. Demek burada ticaret yapmak istiyorsun. Birikimin varsa sana bunu tavsiye etmem. Donuna kadar soyarlar seni bence. Her neyse. Bir dilekçe yazıp başvuruyorsun. Sıran gelince elbette klan kartını alırsın. Takribi 9-10 ay sürer. Sistemde sayı genellikle sabittir ama çokça adam telef oluyor. Ve sistemden çıkıyor maalesef. Onların yerine de yenilerini alıyoruz. Size o kadar vaktiniz olmadığını, bu klan kartını hemen sahip olmak istediğinizi söylediniz. Siz hafifçe gülümsedi. Herhalde çokça işim var buralarda. Her şey için klan kartı isterler. Eski ve düşmüş bir nefersin. Yeteneklerini benim bir işim için kullanabiliriz. Bir problemim var. Tırtıllar. Dev olanlar diyelim.
Güdümlü balonun yakınlarında harabelerde bulunuyorlar. Garip bir şekilde daha çok dışarılılıklara saldırıyorlar. Kokuları mı hoşlarına gitmiyor bilmiyorum. Onları temizlemek senin için sorun olmaz diye düşünüyorum. Ben günde 2 veya 3 tane temizletebiliyorum. Çok hızlılar. Sen daha iyisini yapabilirsin paslanmadıysan. Ama asıl sorun bu tırtılların kaynağı nedir? Bunu öğrenip beni bu beladan kurtarırsan klan kartını cebinde bil. 20 tane tırtıl öldürmemizi istiyor. Hemen bu mevzuyu halledelim. Zaten tırtıl oldukça fazla var. Keseriz hemen diye düşünüyorum. Ve bir kutup açacağım. Sıkıntılı bir duruma düştük. Ya bana vurmasa şaşardım. Neyse dönüp geliriz biz. Ya da kaldırayım ya benim çardan. Evet, tırtıllardan bazılarını öldürdünüz. Tırtılların davranışlarının bir düzen içerisinde olduğunu gördünüz. Etraftaki koza da sana bir şeyler söylüyordu. Bir kraliçeleri olmalıydı. Kraliçe tırtılı öldür. Tabii kraliçe tırtıl için burada gruba girmemiz gerekecek. Onun için rica edeceğiz birilerinden. Bu videolukta burada duralım. Karaköy serisine bir sonraki videomuzda devam ederiz.